Merhaba, ben operatör doktor Aytaç Sayın. Endoskopi öncesi hastalar her şeyden önce anestezi kontrolünden geçerler. Hastanın kullandığı ilaçlar, yan etkileri olan kullandığı başka maddeler ve alerjileri değerlendirilir. Eğer herhangi bir problem yok ise anestezi tarafından damar yolu açılarak hastaya hafif bir anestezik ajan verilir ve hasta yarı uyku durumuna geçirilir. Hasta yarı uyku durumuna geçtikten sonra kalp atımı ve satürasyon dediğimiz oksijen düzeyi ölçülecek şekilde monitörize edilir ve endoskopi işlemi bu şekilde yapılır. Ortalama on beş dakika ile yarım saat süren endoskopi işlemi sonrasında işlem sonlandırılır. Geçmiş olsun.